Değerli dostlarım, piyasaları ve ekonomideki gelişmeleri konuşacağız. Ülkede o kadar çok önemli gündem var ki hangi birini konuşacağımızı hakikaten bizler de zaman zaman şaşırıyoruz. Neyi konuşsak bir şeyler eksik kalıyor. Piyasa bacağını önce anlatacağım. Sonra da genel ekonomik gidişat ve içinde bulunduğumuz süreçleri kısaca sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Çünkü üzerinde durmamız gereken önemli hususlar var. Gidişat iyi değil. Ekonomik koşullar gerçekten kötüye gidiyor ve özellikle emekli ve çalışan kesimin şartları günden güne zorlaşıyor. Buralara değinmek zorundayız açıkçası. Bunları konuşacağız. Öncelikle piyasayla başlayalım. Borsa bugün yatay bir seyir izledi. İlk başta sabah ciddi manada yükseliş gösterirken sonrasında bunları geri verdi. Negatif bir performans gösterdi. Sonrasında akşam yatay diyebileceğimiz bir pozitiflikte kapattığını görüyoruz. Çok önemli değil bence. Çünkü trendi bozacak bir tablo yok önümüzde. Ayrıca bugün gelen enflasyon verisiyle TÜİK Merkez Bankası'na bir asist yaptı. Yani gol pası verdi. Merkez Bankası da bunu değerlendirip iyi bir gol atacaktır. Yani faiz indirimi gelecektir. Dolayısıyla önümüzde bizim faiz indirim döngüsü oluşacak. Bununla birlikte tabii ki borsa bu tarafta zaten bir haber akışı bekliyordu uzun süredir. Bir takım vesilelerle, bahanelerle aşağıda tutulmuştu biliyorsunuz. Bu Haziran'ın sonuna kadar kurultay vesilesi ile ayrıca özellikle ama onu da atlattıktan sonra mevcut tabloda Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentisini de yükseltecek bir enflasyon TÜİK mucizesiyle açıklanınca buradaki tablo daha da belirginleşti, netleşti. Bugün de 120 milyar gibi bir hacim var. Para banka istatistiklerine baktığımızda yabancı borsada yeniden alıma döndü. Geçtiğimiz 2 hafta önce 100 milyon dolar seviyesinde kabaca bir satış yaparken yine 248 milyon dolarlık bir geçen hafta alımda olduğunu görüyoruz. Tahvil tarafında yine alımları sürdürüyor yabancı. Muhtemelen bu haftada benzer bir tablo oluşacak ve önümüzdeki haftadan itibaren de yine yükseliş trendini eğer siyasi negatif bir haber akışı olmazsa izlemeye devam edeceğiz. Endeks buralarda 10.000 üstünü güzelce kırdı ve burada kalıyor. 10.100'leri de biliyorsunuz kırmıştı ve beraberinde 10.200'lerde zorlanması normal. Üzerine atsa da biraz geri gelse de sıkıntı değil. İzleyeceğiz, göreceğiz. Ama burada hani tablo bu aşamada en azından o geçtiğimiz aylarda yaşadığımız negatiflik içermiyor. Daha pozitif bir sürece evrilmesi muhtemel. Onu ifade edelim. Özellikle Merkez Bankası faiz indirim kararında geleceğini belirtmiş olalım. Bunun yanında şimdi bugün biliyorsunuz kritik enflasyon verisi açıklandı. Bu enflasyon verisi hakikaten herkesi şaşırttı. TÜİK yine Aslında şaşırtmaması gereken bir veri açıkladı. Şaşırttı diyorum ama hani bu kadar da olmaz dedirtecek cinsten. Şimdi ENA grubun açıkladığı enflasyona bakıyorsunuz. TÜİK'in iki katı. Hem aylıkta hem yıllıkta. Şimdi bu kadar büyük bir fark nasıl oluşuyor? TÜİK'in bize bunu açıklayabilmesi lazım. İstanbul'un enflasyonuna bakıyorsunuz, İTO enflasyonuna bakıyorsunuz. Orada da bir fark var. Yani baktığımızda TÜİK kimseyi hani tatmin etmeyen, kimsenin güvenini tesis edemeyecek bir tabloyla ilerliyor. Mehmet Şimşek tabii hemen buradan gelen veriyi değerlendirerek bakınız enflasyonda düşüş trendini sürdürüyoruz. Programımızın işte sağladığı katkıyla bu başarılı tabloyu yaşıyoruz gibi açıklamalar gene klasik olarak yapıyor. Yani zaten her gün bir doz program kararlılıkla sürüyor, enflasyon da düşüyor diyor. Ama acaba TÜİK ve Merkez Bankası ya da Mehmet Şimşek enflasyon düşüyor deyince gerçekten düşüyor mu? O zaman enflasyonu %5'e düşürün. Yani gerçekten hayat pahalılığımızı bu şekilde rakamlarla bize doğru verdiğinizi düşünüyorsanız buralara da düşürün. Faizi de sıfıra indirin. Ya herru ya merru. Yani bu noktaya geldik artık. Bu kadar kopuk olmaması lazım. Yani hane halkının enflasyon beklentileriyle <clears throat> piyasa katılımcılarının enflasyon beklentileri arasında artık iki katından fazla bir fark var. Orası 24 beklerken hane halkı 53 bekliyor. Şimdi bu kabul edilebilir bir fark değil. Uzun süredir de böyle ilerliyor. Ama bunu da bize başarı olarak anlatıyorlar. Şimdi böyle bir tablonun içerisinde bugün emekli aylıklarına biliyorsunuz en düşük emekli aylıklarına yapılacak artış açıklandı. 18 bin lira civarına çekildi. Şimdi 18 bin lirayla bir emeklinin, bir normal insanın nasıl yaşayabileceğini çıkıp yetkililerin anlatması lazım. Artık bu hani ya bir rakamsal olarak ifade edip geçebileceğimiz noktaya çoktan geçti. Açlık sınırı 26 bin lira. Emekli aylığı bu yapılan artıştan önce açlık sınırının altındaydı. Artış yapıldı, yine açlık sınırının altında. Asgari ücrete zaten zam yok, ara zam yok. O açlık sınırının altında yaşamaya devam ediyor. Birçok insan da aslında asgari ücretten fazla alsa da 25-30 bin, 35 bin bandında alıyor. Ve bunlar da aslında açlıkla mücadele ediyorlar. Ve ülkenin büyük kısmı da, geri kalan kısmı da yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Yani ülke açlık ve yoksulluk girdabına saplanmış durumda ama yönetenler müjdeli haberler veriyorlar. Enflasyon düşüyor, programımız kararlılıkla sürüyor, program çalışıyor ve başardık diyorlar. Şimdi bu tablonun içinde insanlar da kendini çaresiz hissediyorlar. Bir de hakikaten artık işi eğlenceye döktüler biraz. Bizler de belki takip ediyorsunuzdur Twitter'da, Instagram'da biraz esprili şekilde yaşananları anlatmaya çalışıyorum ama izahı olmayanın mizahını yapmaya çalışıyoruz. Yani buradaki tablo şu. Aslında bu kara mizah. Yani insanların içinde bulunduğu acı tabloyu biraz olsun anlaşılabilir kılmak için böyle anlatmaya çalışıyoruz. Mesela Diyanet İşleri Başkanı. Sevgili arkadaşlar, ülkede Emekli, asgari ücretli, açlık sınırının altında yaşarken ülkenin Diyanet İşleri Başkanı çıkıp bunlarla ilgili bir din adamı olarak bir tek kelime etmezken eşiyle birlikte hacca gidiyor ve yanında aşçılarıyla ütücülerini götürüyor. Bakar mısınız saltanata? Bakar mısınız konfora? Yahu senin ülkendeki insanlar açlıkla uğraşıyor. Sen bırak hacca gitmeyi, oradaki o parayla fakire fukaraya yardım etmen lazım belki de. Ama sen onu bırak. Yani bu kadar dert, sıkıntı, tasa varken insanlar tenceresini kaynatamazken ütücü aşçı götürmek ne demek? Kamu malı ya bu. Kamu malını nasıl kendiniz bu şekilde harcayabilirsiniz? O kamu malı demek emeklinin parası demek. Öksüzün yetimin parası demek. Bu ülkenin yoksulunun parası demek. Bizlerin vergileriyle oralara gidiyorsunuz, onları kullanıyorsunuz. Bunları yapmaya hakkınız yok. Ama işte bir noktada da şunu konuşmak zorundayız. Gerçekler acıdır. Bunları tespit edeceğiz ki bir daha sorgulayabilelim. Hani var ya şarkıda kader diyemezsin sen kendin ettin. Biraz da bu noktaya böyle gelmedik mi? Hala sorgulamayıp burada bir problem olduğunu görmeyen insanlarımız yok mu? Var. Ama işte bakıyorsunuz açlık sınırının altında ülkenin yarısından fazlası. Ülkenin yarısından fazlası açlık sınırının altında. Asgari ücret ortalama ücret olmuş durumda. Peki ücretli kesim böyle dramatik bir tablo yaşarken, emekli böyle dramatik bir tablo yaşarken reel sektör tarafı çok mutlu mu? Bakın belli başlı büyük gruplardan veya küçük adet olarak az miktarda olan belli başlı şirketlerden bahsetmiyorum. Onlar her dönem kazanıyor. Ama gerçek manada üretim yapmaya çalışan, ülke için değer üretmeye çalışan reel sektörün birçok temsilcisi kan ağlıyor. Ya işçi kaybediyor, emekli kaybediyor, patron da kaybediyor. Kim kazanıyor? Kimin kazandığı aşikar. Dolayısıyla bu tablodan başarı çıkmayacağını anlatmak için 2 sene dil döktük. Birileri çıktı, sen siyasete niye giriyorsun? Siyaset değil ki bu. İşte ekonomi. İşte açlık, yoksulluk ekonomi değil mi? Borsanın bugüne kadar yerlerde sürünmesi ekonomi veya siyasetle alakalı değil mi? Niye bunları yaşıyoruz? Mesela en son Haziran'da borsayı aşağıda tutan, Haziran'ın sonuna gelirken o türbülans yaratan ekonomik parametreler miydi? Ya da piyasayla ilgili bir şey miydi? Hayır. CHP'nin kurultay davasından karar ne çıkacak? Buydu. Al sana siyaset. Dolayısıyla şimdi bazı şeyleri değerlendirirken tespitleri çok doğru ve objektif yapmak zorundayız. Yanlış varsa yanlış diyeceğiz, doğru varsa doğru diyeceğiz. Ama görünen köy kılavuz istemez. Günden güne yoksullaşan, günden güne fakirleşen, günden güne ekmeğe muhtaç hale gelen, günden güne karnını doyurmakta zorlanan bir halk kitlesi oluştu. Ve sistem bunu yaratıyor.
Nasıl bir sistem? Anlattık. Hala bazı ekonomistler çıkıp savunuyorlar. Doları tut, faizi ver. Doları tutmak için gittin KKM icat ettin. Sonra rasyonel olacağım dedin, carry trade icat ettin. Bununla birlikte yüksek faiz verdin, bir takım yerlere servet transferi yaptın. Bunu yaparken enflasyon düşüreceğim dedin, maliyetler patladı, beklentiler bozuldu. Aynı zamanda siyasi belirsizliklerle enflasyonu da patlattın. TÜİK bugün ne açıklarsa açıklasın. Enflasyon da düşmüyor. Peki ne oldu? Yüksek faiz verdin, doları tuttun, ihracatın düştü. Bak dış ticaret açığı artıyor. İthalatın arttı. Bak gördün mü? Tüketimi arttırdın. Üretimin düştü. Ne vaat ettin? İhracatı arttıracağım dedin. Peki ne oldu? İthalatın arttı. Ne vaat ettin? Üretimi artıracağım dedin. Peki ne oldu? Tüketimin arttı. Ne vaat ettin? Doları tutacağım, faizi vereceğim, enflasyonu düşüreceğim dedin. Peki ne oldu? Millet enflasyonun altında ezildi. Bu mu program? Bu mu başarılı program? Bu program falan değil. Bu finansman yaratma programı. Kısa vadeli ama sıcak sermayeye son derece bağımlı ve onun senin kaynaklarını tamamen sömürerek istediği zaman çıkıp seni yine türbülansa sokacağı bir sistem. Buradan başarı çıkmaz. Çıkmayacağı o kadar açık ki ama hala bunu savunanlar var. Buradan sadece yoksulluk çıkar. Buradan sadece açlık çıkar. Ve günün sonunda enflasyonla mücadele etmen lazım. Düşüremiyorsun ama faizi indirmek zorundasın. Doları serbest bırakman gerektiğini biliyorsun. Turizmi kaybediyorsun, üretimi kaybediyorsun, ihracatı kaybediyorsun, beklentileri bozuyorsun ama bırakamıyorsun. Günün sonunda aslında hatada ısrar ederek ülkeyi daha da büyük bir girdabın içine sokuyorsun ekonomik olarak. O yüzden bu bir program falan değildir. Herkesin şapkasını önüne koyması gerekir. Çünkü şimdi piyasa anlatıyoruz. Borsa anlatalım, işte faiz anlatalım falan, değil mi? İşte kriptoyu anlatalım, altını, gümüşü anlatalım, yatırım enstrümanları, fonları falan anlatalım. İyi de tüm buralardaki performansların getirilerinin reel anlamda gerçekten ölçülebilmesini sağlayacak şey senin istikrarlı, stabil, şeffaf veriden oluşan doğru düzgün sağlıklı işlemi piyasa mekanizmasından geçer. Bu da anlattığımız koşullarda oluşabilir. Şeffaf veri olacak, doğru fiyatlamalar olacak, insanların güveni tesis edilecek. Aksi takdirde ne olur? Geçici piyasa yükselişleri görürsün borsada ama bir anda bir türbülansla alaşağı olur. Yine içeride kalırsın. Faizi verirsin, enflasyonu düşüremezsin. Sonra faiz düşürürsün, yine enflasyonu patlatırsın. Sonra tekrar yine faizi artırmak zorunda kalırsın. Bu kısır döngü içinde senin bütün varlıkların erir. Hem enflasyon düşmez hem de faize kaynaklarını aktarırsın.
Tüm bunları yaparken demin anlattığım gibi üretimi kaybedersin, ihracatı kaybedersin, turizmi kaybedersin, esnafın kepenk indirir. Bakın karşılıksız çeklerin sayısı artmış. Bakın kanun takibe giden kredilerin miktarı artmış. Şimdi bunlar normal hususlar mı? Sağlıklı gidiyorsa her şey, program çalışıyorsa enflasyonun gerçek manada düşmesi gerekmez mi? Şirketlerin çok daha rahat bir şekilde faaliyetlerini sürdürebiliyor olması gerekmez mi? Enflasyon beklentilerinin düzelmesi gerekmez mi? Dış ticaret açığının düzelmesi gerekmez mi? Bak zarar etmek demek bu. Açık vermek demek zarar etmek demek. Daralan ekonomide sen bunu veriyorsun. Bak daralan ekonomide sen bunu veriyorsun. Yani servet transferi sistemi bir ekonomik program değildir. Bu sadece küçük adet olarak az ama paranın büyüğünün döndüğü gruplara servet transferi yapar. Fakirden fukaradan alırsın verirsin. Enflasyon. Bu enflasyon verisi ortada. Herkes gördü TÜİK'in açıkladığı enflasyonu. Emekliye, asgari ücretliye maaş verdiğinde, onların maaşlarını, aylıklarını artırdığında enflasyon yaratıyor ama senin doğalgaz zammın yaratmıyor. Ama senin benzinin, motorunun zamlanması enflasyon yaratmıyor. Yani baktığımız zaman elle tutulur hiçbir şey yok. Olsa destekleyeceğiz. Ama bunu geçen sene de söylüyorduk. Bu bir fragman diyorduk. Alım gücü daha da düşecek diyorduk. Bu seneye geldik. Değişen hiçbir şey yok. Dediğimiz gibi oldu. Aynı hatalar devam ediyor. Gene bu da maalesef bir fragman. Yani filmin çekilme süreci uzadıkça filmin acı veren bir formata bürünmesi kaçınılmaz oluyor. Dolayısıyla şu anki gidişat gidişat değil. Onu söyleyebilirim. Piyasa açısından toparlayacak olursak borsada yükselişin devamını bekliyorum. Doları bir süre daha tutmalarını bekliyorum bu tablo içerisinde. Bundan sonraki süreçte de enflasyonla mücadelenin adı olacak. Geçmişte olduğu gibi aslında kendi hiç olmayacak. Krediler açılacak. Ekstra yani seçici krediler diyecekler. Bir sürü krediler verilecek. Zaten faiz oranları da düşmeye başlayacak. Onu da izleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ama bir de şu konuya değinmek lazım. Türkiye'nin dört bir yanı yanıyor. İzmir yanıyor, Manisa yanıyor, Bilecik yanıyor, Adana yanıyor, Hatay yanıyor. Geçen senelerde Marmaris yandı, Antalya yandı. Yani bir ülkede her sene aynı dramatik tablolar nasıl yaşanabilir? Ve her tarafı nasıl yanar bir şehrin? Mesela İzmir'de Çeşme otoyolu falan da kapanmış.
Ne oluyor? Üzerine ciddi düşünülmesi, sorgulanması gerekir. Bunu da altını çizmek istedim. Çünkü ormanlar hepimizin, bu ülkenin tüm doğal kaynakları hepimizin. Bunların korunması gerekir. Bireylere de tabii ki burada iş düşüyor. Kimse gidip işte yediğini içtiğini atmasın ormanlara. İşte sigarasının izmaritini atmasın oralara. Cam şişe atmasın. Dikkat etsin herkes. Ama bu sadece onunla açıklanabilecek bir şey de değil bu arada bence. Üzerine ciddi manada gidilmesi lazım. Nasıl oluyor da Türkiye'nin dört bir yanı bu kadar şiddetli bir şekilde yanıyor ve bu günlerce devam ediyor. Durdurulamıyor. Evler yanıyor, ağaçlar yanıyor, canlılar yanıyor ormanların içerisinde. Gerçekten sıkıntılı bir tablo. Umuyorum bir an önce ülkemizdeki bu kaotik yapı çözülür, çözüme gider. Ama tabii öncelikle insanların her şeyi sorgulamasından, düşünmesinden, anlamaya çalışmasından geçer. Hep söylediğim bir şey var. Dünyanın hiçbir döneminde, hiçbir yerde halk talep etmeden onların altın tepside haklar veya işte bir takım imkanlar sunulmaz, sunulmamıştır. Bakın açın tarihi. Halk olarak talep edeceksin. Diyeceksin ki ben iyi yaşamak istiyorum. Benim buna hakkım var. Eğitim, sağlık, sosyal haklar, tatil, ne bileyim sosyalleşebilmek için bir şeyler, maddi imkanlar. Yani beslenmekle doymak arasındaki farkı anlamak gerekiyor aynı zamanda. Nefes almakla yaşamak arasındaki farkı da anlamak gerekiyor ve bunu dile getirmek, istemek gerekiyor. Ortalama bir insan ömrü var. Birileri istediği gibi yaşarken, birileri kıt kanaat ve hayatta kalma pahasına sadece hayatta kalabilecek kadar yaşıyor. Yani bu aslında kabul edilebilir bir şey değil. İnsan onuruna yaraşır bir şey de değil. Onun da altını çizmiş olalım. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.